Evet. Aralık ayında on bir günde altı dakika gözüken güneş saatlerce bugün aydınlatıyor etrafı. Bugün on iki Aralık iki bin yirmi beş ve gördüğünüz gibi güneş orada ve bu Aralık ayında bu soğuk günde artık güneş de çıkmış durumda. Finliler karamsarlığa kapılmamaları gerekiyor. Hazreti İsa ne diyor İncil'de? Gönülden inanıp şu dağa kalk denize düş derseniz dağa düşer. Yani duanın gücünü anlatıyor. Biz de elimizden gelen duayı yaptık ve şu anda Helsinki'de çok güzel ve güneşin parladığı bir gün var. Keyfini çıkarın diyorum. Helsinki'den hepinize selamlarımı iletiyorum. Finlandiya'da Aralık ayında altı dakika güneş gözükmüş. Yani şu anda ben Helsinki'deyim. Saat on bir elli. on bir Aralık günündeyiz şu anda. Yani on günün üzerinde altı dakika gözükmüş. Maalesef bu sene şanssız bir yıl ve güneş tatilde. E, Finlandiya'nın kuzeyinde ben paylaşımda yaptım. E, on yedi ve on sekiz Ocak tarihine kadar güneş hep ufkun altında olacak. Kuzey yarımkürede böyle, e, tam kuzeye gidince e, yaklaşık iki ayın üzerinde güneş gözükmüyor. Aynı tersi de yaz aylarında oluyor. Ne oluyor yazda? O zaman güneş orada hiç batmıyor. Hep aydınlık. Tabii bu konu buralarda şunu da düşünüyorlar. Ne yapacağız Ramazan ayında? Mesela benim bu konuda son on beş senemi verdim. Ramazan ayında nasıl bu bölgelerde oruç tutacağız? Yani ne sahurum var ne iftarım var. Bir dönem güneş hiç ufkun üstüne çıkmıyor. Bir dönemde hiç ufkun altına düşmüyor. Yani gün oluşumundan da problem var. Ya Diyanet'in takvimine baktığımız zaman neyi görüyoruz? Diyanet batmayan güneşi batırıyor, çıkmayan güneşi de çık çıkarıyor. Bana inanmıyorsanız Diyanet'in takvimine bakınız. Mesela İsveç, e, Norveç'in Tromsø şehrini verin, size sizin önünüze neler geliyor. Çünkü orada Ankara'da masa başında yapıyorlar böyle şeyleri. Ama maalesef Finlandiya'da da şurada ben gözlem her zaman yaptım. Güneş bu ay sadece altı dakika parlamış Helsinki'de. Burada Biz güneydeyiz. Evet. Güneş çıktı çıkacak ama çıkmıyor. Bu ayda toplamda altı dakika parlamış. Aralığın şu anda on birinci günü. Yani bu zamana kadar bu ayda sadece güneş altı dakika parlamış. Evet. Saat şu anda yaklaşık on iki. Sabahtan dokuz otuzda video yapmıştım. Maalesef güneş gözükmüyor. Güneş çıkacak gibi ama yok. Yani beni mahcup etme, geldim buraya. Bari benim için çıktı bir aydınlat millet. Yani yok. Bulutların arkasında. Artık yapacak tek şey var. Güneş duası. Yani çıkmıyor. Güneşin çıkması için, parlaması için güneş duası yapmamız lazım. Evet. Yağmur değil, güneş duası Finlandiya'da artık yapmak gerekiyor. Finlandiya'da Aralık ayında altı dakika güneş çıkmış. Şu anda Aralık'ın on biri, saat yerel saat dokuz otuz, Helsinki'deyiz. Gördüğünüz gibi hava karanlık, kararmış şekilde. Yani bulutlar var, yağ da yağacak. Güneş ise maalesef altı dakika bu ayda, yani on bir günde gözükmüş. Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.